Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Günaydın. Atasözleri Özlü Sözler kitabının yazarı. Tohum yerin altına girip karanlıklarda kalmadıkça yükselemez. Sen de sıkıntılardaysan belki Rabbim senin nazını ölçüyor. Bu da Mevlana'dan, sevgili Mevlana'dan. Bela tahsil etmeden adam olunmuyormuş. O bela dedikleri şey de dünyada bulunuyormuş. Nasihate seve seve gelmeyeni musibet döve döve götürürmüş. Halıyı temizlemek için döven bir adama bakan ve onu bilmeyen zanneder halıyı dövüyor ama onun sadece tozunu alıyor. Belki hayat çilelerle hepimizin tozunu alıyor. Hakiki yüzlerimiz ortaya çıksın diye ne mutlu içiyle dışı aynı yüzde olan samimi insanlara. Tabiatın kuralına bak. Yetişmeyen şey ölüyor. İnsan da öyle. Kendini yetiştirmezse, karşısında olan şeylere karşı durmazsa aynı akıbeti bulur. İnsanlar bazı dönüm noktalarına, işte başlarına gelen şeylerden dolayı ulaşacaklar ki hem kendilerini hem de yanındaki insanların gerçek yüzlerini tanısınlar. Yani başına gelen musibetlere üzülme. Etrafındakilerin maskelerinin düşmesi için bu gerekti. Kendi maskenin düşmesi için de. Ne mutlu maskesiz dolaşan samimi insanlara. İki insan çeşidi vardır. Geçmişe bakarak ağlayan, geleceği kendi kendine dizayn eden. Düşün, enerjini bir para gibi düşün. Hangisi için harcamak istiyorsun? Tavsiye istikbal olsun. Evcil kuşlar hürriyetin şarkısını söyler. Onların daha büyükleri, onların söyledikleri şarkıyı yaşar. Yani uçar. Yaşadığın sıkıntılardan dolayı dünyanın altına girdim diye korkma. Bir şey batmadan yeni bir şey çıkmaz.
Güneş gitti diye üzülme, yıldızları kaçırırsın. Ne kadar hava karanlık olursa olsun o kadar daha iyi bir şekilde yıldızları, gerçek arkadaşlarını tanırsın. Ben yanımda annemden, kız kardeşimden, kendi ailemden başka hiçbir şey bulamadım. Gerçek dost. Allah onlardan razı olsun. Allah kimseye kaldırabileceğinden fazla yük yüklemez. Cesaretli ol. Allah seni her an görüyor. Allah seni yaratan. Resim ressamı göremez ama ressam resimi görür, dizayn eder. Haklı olanın güçlü olduğu bir dünya isterim. Güçlü olanın haklı değil. Allah var, gam keder yok. Kendinle barışık ol. Hayatının en son saniyesine kadar sen kendinle birlikte olacaksın. Kendin ile barışık ol. Geç geleni, geç karar alanı hayat cezalandırır. İlmin özrü sabırdır. Zararın yarısından dönmek kârdır. Belki sahte insanlardan dolayı dürüstlüğümden çok şey kaybettim. Mal mülk olarak, ama insanlığım elimde. Bu da bana yeter. Ne mutlu böyle düşünebilen, o kadar eğrilerin karşısında hala dimdik, doğru, hakikat üzere, adalet üzere samimi olabilen insanlara. Her şeyin bir bedeli vardır. Hayatın da. Sıkıntılı anlarda feraha erene kadar sabretmek hayatında bedelidir. Her yeni bir gün ufak yeni bir hayatın başlangıcıdır. Şükrederek başla. Şükrederek o yeni hayatı kabul et. Her şeyin sonu zıttının başlangıcıdır. Zulüm arttığına göre zalimin sonu bitiyor demektir.
Önce hayattan korktum, daha sonra ayağa kalktım, hayat benden korkmaya başladı. Cesaretin her şeyi değiştirdiğinin ne güzel bir misali. Arkadaşlarına dikkat. Bülbül güle, karga ise çöpe götürür. Soğuğu istiyorsan sıcaktan uzaklaş. Sıcağı istiyorsan soğuktan uzaklaş. Değer istiyorsan değerini bilenlere yaklaş ve değersizlerden uzaklaş. Her şey biraz daha doğru olacaktır. Sen doğru olursan her şey biraz daha zararlı olacaktır. Sen zarar verirsen. Yani yapmış olduğun şey illa terazinin bir tarafına konulacak. Sen doğru olanı tercih et. Yalan olanı, sahtekar olanı değil. Katkın az da olsa en azından tarafın belli olsun. Adalet üzerine olduğun. Adi insanlardan dolayı yıkıldım diye üzülme. Bazı yıkılışlar parlak, yepyeni doğuşların habercisidir. Merak etme. Senin olan sana gelecektir. Dürüstlük çok pahalı bir elbisedir. Ucuz insanlardan beklenilmez. Kul hakkı nedir biliyor musun? Allah yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Sen hakikat üzere oldukça Allah senin yanındadır. Bu da sevgili Mevlana'dan olması lazım. Sıkıntılar misafirdir, gelir geçer. Önemli olan gönderenin hatırına sabretmek. Bakış açını değiştir. Çiçeğin dikeni var diye üzüleceğine dikenin çiçeği var de. Ne kadar büyük bir hikmet şükür gözüyle bakabilen için.
İnsan sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Üzülme çünkü Yaradan çareyi en umutsuz anlarda yollar. En büyük huzur, huzurunu bozan cahillerden uzak durmaktır. Hayat en acı şeklinde hepimize gülebilir. Sadece cesaretli insanlar bu gülümsemeye cevap verir. İlk hata insanidir. İkinci hata hatadır. Suçludur. Ama ilk hata her insanın hak etmiş olduğu toleranstır. Bu da Mevlana'dan, sevgili Mevlana'dan. Kaybolan ümitlere bağlanmak olmaz, doğacak ümitleri henüz kaybetmedik. Hayatın cilvesi kollarını kırdı diye üzülme, belki Rabbim sana kanat verecek. Kurbanlar, yani bazı insanları kurban olarak görenler, kurbanlar kendilerini değiştirmedikçe onları kurban diye görenler de kendilerini değiştirmeyecektir. Issız bir çölde devesini kaybetmiş olan birisi onu bir vakit sonra gördüğünde ne kadar sevinirse ondan çok çok daha çok Allah kendisine yönelen bir kuluna sevinir. Sen bir adım at kulum, ben sana 10 adım geleyim diye. Ne güzel bir şey. Allah var, gam keder yok. Allah bizi her anımızda, her zamanımızda gözetliyor. Allah var, gam keder yok. Çilelere üzülme. Her bitiş başka bir başlangıcın habercisidir. Ölümden daha büyük aciz kaldığımız ne var? Ama ölümü de yenen şey nedir? Aşk. Sevgi, aşk. Ölümü de yenen şeydir. Her ne kadar yaşadıkların seni derinden üzse de henüz yaşamadığın mutlulukların var. Daha bir bebek olarak dünyaya gelirken bilmiyoruz ama ölüm bizimle birlikte doğmuştur.
Oku hedefe atmadan önce de sabır göstererek önce ters istikamete doğru çekmek gerek. Hayatım alt üste geldi diye üzülme. Bir şeyin yapılışı, çürük şeyin yıkılışıyla ancak mümkündür. Hayır zannettiğimizde şer, şer zannettiğimizde hayır vardır. Seni kurban olarak göreni değiştiremezsin ama sen kurban olmaktan kurtulabilerek kendini değiştirirsin. Sen kendini değiştirerek kurban olmaktan kurtulabilirsin.